Merhaba sevgili Koç ve yükselen burcu Koç olanlar. Mayıs ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Arkadaşlar on bir Mayıs'tan itibaren Jüpiter Koç burcuna, sizin yükselen burcunuza geçiş yapıyor. yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi ikiye kadar Jüpiter Koç burcunda haritanızın birinci ev alanında transitini sürdürüyor olacak. Şimdi bu ne demek? Ee, bu süreçte arkadaşlar yeni bir iş fırsatı ile karşılaşabilirsiniz. E, ilişkisi olmayanlar yeni ilişki fırsatlarıyla karşılaşabilir. E, iyi bir ilişkisi olanlar bunu evliliğe taşıyabilir ya da evli olanlar bu dönemde çocuk sahibi olabilir. Bazıları kişisel görünümünü yenilemek isteyebilir. İşte saç rengini, saç modelini, giyim tarzını yenilemek isteyebilir bu dönemde. Yine e, hayata çok fazla pozitif bakacağınız, bir takım sorumluluklar alacağınız, e, şanslı fırsatlarla karşılaşacağınız bir dönem olacak sizin için. Bazıları için yeni bir eğitim fırsatı da söz konusu olabilir. Bazıları için bir yurt dışı seyahati de gündeme gelebilir arkadaşlar. E, yalnız burada dikkat etmeniz gereken tek şey, e, Jüpiter birinci evde kilo aldırabilir arkadaşlar ki ben aldım Jüpiter <laughs> balıktayken. E, dört kilo aldım arkadaşlar. Lütfen kilonuza dikkat edin e, bu süreçte. Şimdi devam ediyorum. on altı Mayıs'ta ise yirmi beş derece Akrep Burcu'nda bir tam ay tutulması gerçekleşecek. Haritanızın sekizinci ev alanında, yani sekiz iki aksında ve bu aynı zamanda bir süper ay ve kanlı ay tutulması olacak arkadaşlar. Bu tutulmanın bir benzeri dört Mayıs iki bin dört yılında yaşandı. Şimdi dört Mayıs iki bin dörtte ne yaşadıysanız bu dönem benzer konular tekrar hayatınıza girebilir. Bir de dört Mayıs iki bin yirmi ikide, yani bir on, işte on iki gün önce ya da işte on gün önce neler oldu? Bunu bir düşünün. O on on iki gün önce olan konu bu tutulmayla birlikte tekrar gündemimize gelebilir. E, çünkü burada Merkür üç derece İkizler Burcu'nda geriliyor olacak. Yani dört Mayıs'ta da üç May-, e, dört Mayıs'ta da üç derece İkizler Burcu'nda geriliyordu. Şimdi bu tutulma sizin sekiz iki aksında olduğu için parasal konularınızda, maddi ve manevi gelirlerinizde, eşten gelen gelirlerinizde, varsa iş ortağınızdan gelen gelirlerinizde bir takım e, tamamlanmalar, sonuçlanmalar, işte belirsiz olan konuların aydınlanması söz konusu olacak. Yani parasal konularınız artık e, netleşmiş olacak arkadaşlar. Bu konularda yeni bir karar vereceksiniz. E, ben bu dönemde yeni bir yatırım yapmayı, işte mal mülk almak gibi olabilir. E, bunu tavsiye etmiyorum. Ya da paranızı spekülatif yatırımlara yatırmanızı bu dönem tavsiye etmiyorum. Ya da kredi çekmenizi bu dönem tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Şimdi genel olarak baktığımızda tutulma Satürn'den kare açı aldığı için eğer bir büyük borç altına girerseniz ödemekte ileride zorluk çekebilirsiniz. Bu uyarıyı yapayım. Elbette ki önemli olan sizin doğum haritanız. Şu an sizin doğum haritanız açılarını bilmiyorum. Eğer iyi açılar yapıyorsa sizin için çok olumlu gelişmeler de olabilir. Şimdi Bu tutulma enerjisiyle birlikte eşinizden e, gelen paralarla ilgili bir takım gelişmeler olabilir. Eşten beklediğiniz bir para varsa bu gelebilir. Ne bileyim, ortağınızdan bir para bekliyorsunuz. Merkür gerilediği için belki bu para gelebilir. Ya da ailenizden beklediğiniz bir para gelebilir. Ya da parayla ilgili bir mesele artık sonuçlanabilir, netlik kazanabilir. Örneğin geçmişte bir kredi başvurusu yaptınız. Bu kredi başvurunuz sonuçlanabilir arkadaşlar. Ya da mirasla ilgili bir meseleniz var. Bu konu artık sonuçlanabilir, miras meselesi. Ya da geçmişte unuttuğunuz bir takım vergi borcu, sigorta borcu, nafaka borcu, işte kredi borcu ya da kredi kart aidat borcu gibi gibi borçlarınız varsa bunlar da gündeme gelebilir. Arkadaşlar bunlara dikkat edin. Yani bunlar var mı yok mu önceden tutulma gerçekleşmeden bir kontrol edin derim. E, temkinli olmak adına. Şimdi bu ayın yine en önemli e, özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar Merkür'ün geriliyor olacak olması. Yani Merkür Retrosu var, dokuz Mayıs'tan dört Haziran'a kadar devam edecek. Ve bu Merkür Retrosu ilk olarak dokuz Mayıs'ta İkizler Burcu'nda başlayacak. Haritanızın üçüncü ev alanında. yirmi üç Mayıs'tan sonra ise Merkür Boğa Burcu'nda gerilemeye başlayacak. Yani haritanızın ikinci ev alanında. Yani on dört gün İkizler Burcu'nda, on iki gün Boğa Burcu'nda, toplam yirmi altı gün Merkür gerilemesi yaşayacağız arkadaşlar. O yüzden dokuz Mayıs'a kadar lütfen e, yedeklemelerinizi yapın. Eğer bilgisayarla e, çalışıyorsanız sürekli olarak e, backup'larınızı hazırlayın arkadaşlar. dokuz Mayıs gelmeden bunları hazırlayın ki sonradan bir sıkıntı çıkarsa yedekleriniz olsun. Şimdi öncelikle dokuz Mayıs'ta başlayan Merkür'ün İkizler Burcu'ndaki retrosu sizi üçüncü ev alanından etkileyecek. Dolayısıyla üçüncü ev Merkür'ün kendi evi olduğu için oldukça yoğun etkileneceksiniz. Örneğin zihniniz çok dolu olabilir. İşte eski arkadaşlarınızla karşılaşabilirsiniz. Kardeşleriniz, komşularınızla aranızda bir takım iletişim sorunları olabilir. İşte internetle bağlantılı işler yapıyorsanız tanıtım, reklam işleri, onlarda bir takım gecikmeler söz konusu olabilir. Ee, örneğin yeni bir seyahat kararı bu dönemde almanızı tavsiye etmiyorum. İşte rezervasyonlarınız karışabilir, bavullarınız karışabilir arkadaşlar. Ama eğer bu dönemde bir seyahat planınız olacaksa dokuz Mayıs'tan yirmi üç Mayıs'a kadar olan süreçte e, lütfen rezervasyonlarınızı iki kez kontrol edin. E, bir takım aksaklıklar gündeme gelebilir. Ee, yine bu dönemde yeni iletişim aleti satın almayın arkadaşlar. İletişim aletlerinizde sıkıntı olabilir, bilgisayarınız, laptopunuz arızalanabilir örneğin. E, bunları bu dönem satın almayın. Bunları dört Mayıs, dört Haziran'dan sonraya erteleyin eğer satın almayı düşünüyorsanız. Hatta bana kalırsa on dokuz Haziran'dan sonra alın derim. Çünkü Merkür on dokuz Haziran'dan sonra eski hızına kavuşuyor.
Yine trafikte kazalara karşı dikkatli olun arkadaşlar. Yeni ticari anlaşmalar, sözleşmeler bu dönemde yapmayın. Eski sözleşmelerde bir takım gecikmeler olabilir. Örneğin bu dönem yine yeni araç, otomobil almayı planlıyorsanız bu döneme denk getirmeyin. Yani dokuz Mayıs yirmi üç Mayıs arası kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Hatta dört Haziran'a kadar e, parasal konularla ilgili e, herhangi bir yeni girişimde bulunmayın. Kendinizi çünkü bu dönem doğru ifade edemeyeceksiniz. E, o, o yüzden de biraz böyle içe dönmeniz, sessiz kalmanız, kendinizi sorgulamanız çok daha verimli olacaktır. Ee, örneğin sınava hazırlanan biriyseniz, öğrenciyseniz bu dönem okuduğunuzu anlamakta sıkıntı çekebilirsiniz. Birkaç kere okumanız gerekebilir ki bunu tavsiye ederim. Aslında bu dönem böyle şiir yazmak, kitap yazmak için oldukça verimli bir dönem arkadaşlar. Çünkü yaratıcılığınızın <laughs> oldukça aktif olduğu bir dönem de olacak bu süreç. Şimdi yirmi üç Mayıs'tan sonra ise Merkür Boğa burcuna geçiş yapacak retro olarak. yirmi üç Mayıs'tan dört Haziran'a kadar olan süreçte de özellikle parasal konularla ilgili yeni girişimler başlatmayın arkadaşlar. Ne bileyim bir mal, mülk almak, ev almak gibi ya da bir arsa, bir toprak almak. Bunları lütfen dört Haziran'dan sonra erteleyin. Yine eğer geçmişte bir sağlık sorununuz varsa ki Merkür sizin altıncı ev yöneticiniz, e, bu sağlık sorunu nüksedebilir arkadaşlar. Buna dikkat edin. E, yine geçmişte tahsil edemediğiniz bir para varsa belki bu, bunu tahsil edebilirsiniz bu dönemde. Yine unuttuğunuz vergi borcu, sigorta borcu, nafaka borcu, kredi borcu gibi borçlar varsa bunlar gündeme gelebilir. Yine internetle yapacağınız alışverişlerde ödemenin doğru yere gidip gitmediğine bu dönem daha çok kontrol edin arkadaşlar. Yine yeni iş anlaşması, iş sözleşmesi yapmak için uygun değil ama şöyle olabilir. Geçmişte bir iş başvurusu yaptınız. Bu dönem dönüş olabilir ama bunu lütfen dört Haziran'dan sonra erteleyin derim. Yine önceden geçmişte yapılan ticari anlaşmalarda, sözleşmelerde de bir takım gecikmeler, aksaklıklar söz konusu olabilir. Şimdi bu Merkür gerilemesi dokuz Mayıs'tan dört Haziran'a kadar bu aya damgasını vuracak. Tabii tutulma var on altı Mayıs'ta. Bu çok çok önemli bir ay tutulması arkadaşlar. Ee, daha sonra otuz Mayıs'ta tam ayın sonunda dokuz derece İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay da haritanızın üçüncü ev alanında gerçekleşecek arkadaşlar. Ee, Merkür de Boğa Burcu'nda retro olacak bu süreçte. Şimdi yirmi yedi Nisan e, civarında E, hayatınızda gelen bir konu varsa, gündeminizde olan bir konu varsa bu yeni ay ile birlikte tekrar gündeminize gelecek. O dönem ertelediğiniz bir konu varsa örneğin e, bu yeni ay ile birlikte gündeminize gelebilir. Bu konu ne olabilir? Örneğin kardeşlerinizle bir e, seyahate çıkmayı planlıyordunuz. Bu işte yirmi yedi Nisan'da konuşuldu ama öyle kaldı. Ertelendi. İşte araya başka şeyler girdi. otuz Mayıs'ta bu tekrar gündeme gelebilir. Ama ben yine de Merkür gerilemesini bek-, yani Merkür Retrosu'nun bitmesini beklemenizi tavsiye ederim. Yani dört Haziran'dan sonra eğer yeni bir seyahat e, planınız varsa bunu lütfen erteleyin. İşte e, yeni bir eğitime başlamak istiyorsunuz. Mesela geçmişte çok istediğiniz bir eğitim var. Hop retroda gündeminizde geldi. Ona başlamayın arkadaşlar. dört Haziran'dan sonra başlayın. Bekletin yani. Ee, yine bir takım e, ticari anlaşmalar, sözleşmeler, reklam tanıtım işleri, bunlara başlamayın bu yeni ayla birlikte. Bunları da bekletin. E, çünkü e, bunlarla ilgili daha sonra bir takım sorunlar gündeme gelebilir arkadaşlar. E, bunlara dikkat edin çünkü bu yeni ayda Merkür geriliyor olacak. Yeni adımlar atmak için çok da uygun değil ama geçmişte yaptığınız konuları tekrardan gözden geçirmek, tekrar düzenlemek, varsa hatalar onları düzeltmek için oldukça da verimli bir yeni ay olacak bu. E, bunu da belirteyim. E, mesela kardeşlerinizle ilgili bir takım e, eski konular gündeme gelebilir. E, belki hani bir anlaşmazlık var, bu tekrar gündeme gelebilir, konuşulabilir. Geçmişte olan bir mesele açılabilir tekrar. E, bu gibi konular söz konusu. E, ama yeni ticari anlaşma, sözleşme yapmak için uygun bir zaman değil arkadaşlar. Çünkü bu yeni ay Juno'ya kare yaptığı için e, bunları bekletmeniz, e, dört Haziran'dan sonraya ertelemeniz çok çok önemli olacak. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.